Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte eee, bir yıl ya da uzun aradan sonra diyelim, uzun aradan sonra sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Burada Mega Kumbara var. Bir saniye, ben şunu sesini kısayım. Tamamdır, sesleri kıstım. Şimdi gelin isterseniz bir saniye takımı şeyi göstereyim ben size. Burada Ghost Rider diye bir tane ah, grubumuz var. Belki ben de bir grup açabilirim. Neyse, hadi gelin bir iki maç mega kumar yapalım. Edgar, Edgar, klasik Edgar. Başlıyoruz. Şu seçme zaman seçme zamanını biraz hızlı geçtiler keşke ya. İki saat bekliyoruz. Dynamike seç. Hadi hadi. Şu Morty <laughs> Mortis'i birisine benzetiyorum ama kim acaba, siz birisine benzettiniz mi acaba? Cicicicim cicim. Başladık. Neydi bu? Nakaf mı temizlik mi? Temizlik. Temizlik. Yok. Temizlik mi? Ya neydi bu? Büyük ihtimalle temizlik. Hayır, çok kastı oyun. Oy. Of. Edgar bu arada gücünü bildiğin çalılardan alıyor. Hoppa! İki kişi yok edildi. Sıra sende kardeşim. Zafere bir puan kala. Ve bam! Çok kısa sürdü. Easy money. Edgar'da bir gümüş üç yapamadık ya. Gümüş müydü o? Bakayım. Buradaydı. Oo, <laughs> daha çok var. <laughs> Ne Brawl Stars C E O'su unvanını alıyoruz.
Şimdi hangisi orada temizlik çıktı. O zaman ne yapıyoruz? Edgar'ı alıyoruz. Öylesine çekiyorum bu arada. Bir amacım yok. Belki böyle kısa kısa gizem videoları falan. Yok kupa videoları falan. Belki canlı yayında açarız. Kimse gelmez. Ne oluyor? Ne diye donuyor oyun? Öyle bir emojisi mi vardı onun? İlk başta kastık, o yüzden biraz kötü oldu. Cum cum. Hayır. Dört nasıl lan? Hoppa. Of. Gel gel. Gel. Gel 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 gel. Ey. Gelin isterseniz bir tane görev tamamlamayı deneyelim. Aha. Hiçbir şey çıkmayacak dedim. Çünkü hiçbir şey çıkmıyor bana. Hemen hızlıca yapabileceğimiz bir görevlere bakalım. üç savaş kazan. Hangisini önerecek? Savaş topunu önerdi. Girelim o zaman. Dudum. Dudum. Aha! Şey korsan Surge müydü? Ahtapot Surge müydü? Neydi ya? Çok güzel bu arada o kostüm. Ah be. Bull kostümü. Kaç yılından? Ta iki bin yirmi yılından. Onların kostümü de iki bin on dokuz yılından ta. Dynamite'de olan. İyi ben arkadaşlar size bir tane Brawl Stars'la ilgili şeyi anlatacağım. Şimdi bir tane telefonda gene Brawl Stars yüklüydü. O nedense silinmiş. Yani hesap silinmiş. Yeni hesap açtım. Bir ara ücretsiz efsanevi verdi. Ondan sonra bana o hesapta Crow çıktı. Bak efsanevi daha dördüncü karakterim olarak. Bu arada gol attık. Ama şu an elli altı tane falan karakterim var.
Crow yok. <laughs> Ya tam ben atıyordum ya. Neyse. Kaç oldu? O sekizlik de varmış. Diğer videoda sekizli yaparız. Bu arada tüm öğretmenlerin öğretmen günü kutlu olsun. Başladık. <laughs> Edgar'dan korkan Mortis. He he. Hapşi. Hapşi. Gol attık. Taktik buldum. Ve hayır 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 hayır. Gol. <laughs> Ve iki yüz. Hı. yetmiş var. Bu ne açılıyor şu an? Ne? Arkadaşlar bin tane güç puanı birik. Ee, dört dört kaç oluyordu? on yüz bin on bin. Ha, on bin tane biriktirmiş. Hadi son olarak da bundan kasalım bir tane. Video on dakikalık oldu lan. Kimse izlemeyecek. Bu sefer Shelly aldım. Ha, o da bu işte. Hadi hadi hadi. Bu arada karakterleri çok yapmışlar o açılıştaki. <laughs> Mortis çok komik olmuş ama. O mor saçlı bilmeyenler için. Evet, bununla Shelly daha iyi oluyor. Baksana. Bu arada sıyrılma ustasıyım ben. Hı.
Oo, burada Dynamike de iyi olur, Tick de. Atıcı ve ile Shelly tarzı karakterler çok güzel oluyor. Bu çok iyi oynanıyor işte, çok güzel dediğim. <laughs> Biz kazandık ki maçı. Dur bekle. Ben geliyorum hemen kazan. Ha! Al işte internet. Başlattığım an internet sıkıntısı çekiyorum var ya. Ya doksan dokuzda kalır mı? Ha! Ha! Ya! Neyse arkadaşlar, bugünlük buraya kadar olsun. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.